Üzerinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> Danone süprix açacağız.
Beraber.
Açılım yapacağız.
Ha, o da bakıyor size ama.
<laughs> Yanımda Poyraz kuzenim var.
Ay, bak şunları al Asel sen. Al.
O da videomuza dahil olacak.
Bunları paylaşıyor musun Zehra?
Efendim?
Paylaşıyor musun?
Paylaşıyorum tabii.
Senin YouTube'un mu var?
Evet.
Hayır, kanalı var.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Açılmıyor ama bu çok zor.
Açma, bekle. Bekle Poyraz'cığım. Şuralarından bantlamışlar. Ben bunu uzun zamandır aramaya çalışıyordum. Ama bulamıyordum arkadaşlar. En sonunda bir araya sıkıştırmışlar. İki tane kalmış. Kız karakterli olanından kalmamış. Ne yazık ki.
Ama içinde kız karakter de var.
Evet, içinde süper kahramanlar var. Şöyle.
Ama bazılarında kız var bak.
Ben şunu istiyorum arkadaşlar. Ya erkek gelirse örümcek adam gelsin istiyorum. Çünkü çok tatlı. Kız gelirse de
Bunu mu?
şu.
Bence en iyisi şu. Kanatlı olan.
Bu diyor arkadaş. Poyraz da ondan bekliyormuş.
Kanatlı olan.
Ben inşallah şu gelmez diyorum bakın arkadaşlar.
Ne? Evet, ağaç adam, ağaç adam, ağaç adam çok kötü.
İnşallah şu tahta gelmez. Poyraz biliyor arkadaşlar. Ben hiç öyle süper kahraman izlemediğim için Poyraz çok iyi biliyor. O bana söyledi arkadaşlar.
Ama ben şunun adını bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sandalye alıp geliyoruz. Bacaklarımız ağrıdı da biraz.
Keser misin?
Evet arkadaşlar, açamadık. Ben açabilirim belki.
Dur şu.
Yok arkadaşlar.
Bak bantını böyle genişle öyle aç.
Şöyle. Aa, arkadaşlar bunun biz makasla açacağız. İlk Poyraz'ınkini açalım.
Ah!
Aha. Ah be Poyraz, nasıl erkeksin sen? Ne oldu sen?
Bu ne? Kaşık mı?
Bekle, açma onu. Açma açma açma. Orada karakter çıkıyor.
Ha.
Videoya göster. Arkadaşlar beklememiz geliyor. Evet arkadaşlar, ben de açıyorum.
Önce bunu mu yiyeceğiz? Önce bunu yiyeceğiz.
Ne yapıyorsunuz siz? Güzel aşkım var.
Evet arkadaşlar.
Ay. Ne yapıyor bu abla?
Benimkine bakacağım şimdi. Aa, bana ne çıkacak acaba?
Figür.
Oha, burada Elsa da var.
Hani?
Asel bak.
Aa.
Asel bak. Bak. Al.
Evet. İnşallah bana.
İnşallah bana kız bir karakter çıkar.
Aa bak sana.
Sana kız çıkarsa değiştireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, Danone'nin tadına bakacağız ilk. Açacağız. Öyle açmasana Poyraz'cığım. Açma yeri var hani burada.
Hani ya?
Kafası gidik de bu çocuğun biraz.
Ay.
Ha.
Şurada. Evet arkadaşlar. Böyle çok sıvı bir kıvamı var.
Hadi oyna.
Yiyeceğiz şimdi.
Açamadım.
Ver açayım be. Tatlı kaşığı neden getirdin Poyraz?
İşte tatlı kaşığıyla yiyelim. Büyük kaşık olsaydı.
Çay kaşığı.
Yok, tatlı kaşık.
Poyraz. Şşt. Bak size emanet, tamam mı?
Tamam. Bize neden emanet ki? Her şey bize emanet.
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 Bu benim, bu benim, bu benim.
Arkadaşlar bu Poyraz'ınki de inat bir şeymiş. Evet bekle. Aynı anda bakacaktık ama neyse. Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Hı?
Aynı onun içine boncuk kattığımız şeyler oluyor ya.
Hı hı.
Onlara çok benziyor tadı.
Onların sadesi gibi.
Asel'e de ver bir tane. Asel al. Gel.
Bunlar sadesi gibi.
Asel'e de ver. Küçük kuzenim de var.
Bunları
Gel. Asel'e de ver Poyraz.
tam şu kadar yeter ona. Ye. Ha, al, yemiyor.
<laughs> Arkadaşlar çok küçük olduğu için onu yani videoya sokmuyoruz. Nazar değer diye. Bir tane daha mı istiyor? Poyraz ver kardeşine.
Ah.
Mis gibi.
Bunun ağzı ne kadar küçük ya.
<laughs> Bebek de Poyraz. Yala yala ağzın kaşığını ver.
Ya dur vermiyor.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar biz yüzümüze emoji koyuyoruz. Ama
Koymadık şimdi.
<laughs> arkadaşlar yüzümüze emoji koyacağız. Ver, ver Poyraz sen.
Aa, dur.
Kardeşine çok fazla veriyorsun sen. Ver bana, ben veririm. Kaşığını ver bana.
Hayır. Bu yeter mi?
Ver.
Yeter mi?
Gel aç ağzını sen.
Ah, aman aman aman. Yemiyor ki, yemiyor.
Yiyor Poyraz.
Tamam. Çok küçük ağzı, yemiyor.
Arkadaşlar. <laughs>
Küçük ağzı Mahmut. <laughs>
Peçete getirsene Poyraz. Git peçete getir, videoyu durdur.
Ya ben niye getiriyorum?
Git getir gel.
Ona da bir şey vereyim şuradan. Al kızım. Al kızım.
<laughs>
Al Asya.
Bu ne?
Gel gidelim biz seninle gel.
Deftere bak.
Gel koş. Orada ona yedirmiyor. Kucağınıza almayın, tamam mı?
Çok tatlı bir defterim var inşallah. Şu an konumuz defter değil ama.
Ya bir bitmedin Danone ya.
Arkadaşlar bu arada Poyraz'ın da kanalı var. Saçma saçma şeyler paylaşıyor ama.
Evet, sende de var. Çok çılgın şeyler, hem de komik.
Benim yüzümü oradan görebilirsiniz aslında.
Ben yemeyeceğim.
Niye? Yalan, az kaldı. Bu da ne bereketli bir şeymiş be.
Evet. Daha fazla. Aynı mı? Seninki daha az.
Danonesine benim puanım 10 üzerinden
Benim 10 üzerinden 8. Senin?
7.
8.
Hiç farklı değil. Normal Danone bildiğimiz.
Bence ya da ben değiştiriyorum, 10 üzerinden 6 veriyorum.
Alaka. Bakın arkadaşlar, aslında
Hı hı.
güzel ama daha farklı
Hı hı. Farklı değil. Hani böyle şeker.
olsaymış daha güzelmiş.
Bak hani bunun.
İçine böyle yuvarlak şekerler attığımız Danone'lere benziyor tadı.
Evet. Evet ama bunun sadesi. Evet, sadesi.
Çileklisi bu.
O da çilekli, bu da sadesi.
Sade değil, bu da çilek.
Bu da çilekli de hem sade hem çilekli.
Ne alaka lan? Kel alaka. Poyraz, çekil şeyler. Poyraz, senin yüzünü emojileyeyim mi? Ha?
Hı.
Tamam, emojileyeceğim.
Hayır dedi. Yiyeyim mi?
Hı hı. Gelme aşağı. Şurada sıyırdım dibine. Evet, şimdi Poyraz'ı bek. <laughs> Ay, kaşıkla daha bir şey yemez.
Hı.
Ya Poyraz, ne ara açtın sen?
Sana ne çıkıyor?
Açıyorum. Elsa çıksın hadi.
Ay, iki tane mi? Yok, arkasıymış. Sana Ant-Man.
Değiştirelim.
Değiştirelim. Ben Ant-Man istiyorum.
Bak bu çıktı bana.
Tamam.
Örümcek adam daha tatlı.
Aa, bunun arkalarında bir şeyler var.
Onları tutmak için. Sen nasıl hemen açtın ya? Öf, kız neden gitmedi? Gelmedi.
Ya Spider-Man'i mi alsaydın ya?
O daha güçlü.
Ve bu mu?
Ben Ant-Man'i ne yapayım Poyraz ya? En tanıdığım karakter Spider-Man. Bak Poyraz böyle.
Keşke Kaptan Amerika çıksaydı.
Arkadaşlar takılmıyor. Nasıl takacağım bilenler var mı aranızda? Yorumlar açık olmayacak büyük ihtimalle ama.
Ana.
Taktım. Bak.
Wow.
Değiştirebilir miyiz?
Değişemeyiz. Takayım mı?
Hayır hayır.
Bu, ters takıyorsun. Biraz ben ne yapayım bunu?
Çok mu kötü?
Evet. Sana göre güzel.
Annemize gösterelim.
Evet arkadaşlar bekleyin Poyraz.
Arkadaşlar ben 2 dakika anneme babama gösterip geliyorum.
Gel ikisini de verin. İkisini de ver. Böyle bunlar çıktı. Elsa çıkmadı. En çok çıkan bu arada seride arkadaşlar. Haberiniz olsun. Spider-Man çok çıkıyor. Kızlar çok nadir çıkıyor. Böyle ikisi çıktı arkadaşlar.
Verir misin artık?
Biz şimdi geleceğiz.
Karakterimi.
Bekleyin. Evet arkadaşlar. Gösterip geldik.
Artık bu benim.
Bu da benim. Bu arada hayatımda ilk defa ben böyle aldım bunu.
Ben de.
Bakın arkadaşlar. Bu Danone'ye puan verdik. Oyuncağına puan vermeyeceğiz ama oyuncağıyla Danone'nin birleşiminde benim puanım kaç biliyor musunuz? 10 üzerinden 9,5.
10 üzerinden 10, 11 verebiliyor muyuz?
11 veremiyorsun.
10 üzerinden 10.
Nasıl?
Evet.
Yoğurduna ama farklı puan verdin ama neyse. Çok güzel.
Dur tanışsınlar. Dur sen de getirsene.
Poyraz. Oyun videosu çekmiyoruz da ablacığım.
Ama ben oynatmak istiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Hatice.
Hatice mi?
Evet.
Ya senin adın Spiderman değil miydi?
Senin ismin ne Hatice?
Sandman.
Benim ismim de Hatice. Memnun olmadım.
Ne vuruyor ne? Küçül. Şu an beni göremiyorsun.
Göklerde kartal gibiydi.
Ben de büyüyeceğim.
Kanatlarından ana, kanatlarından kırıldı.
Ben büyüyebiliyorum. Küçülebiliyorum. Böyle yere yatıp insanları, düşmanlarımı öldürebiliyorum.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bu kadardı.
Kadar.
Arkadaşlar sürpriz yumurta videosuyla birleştirsek mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle birleştirmeyeceğim arkadaşlar. Çok uzun olur yoksa. Neyse arkadaşlar.
11 12 saniye olmuş. Çekeli.
Ne 12 saniyesi de 12 dakika olmuş.
Benim de çıktı ya.
Şöyle bak. Nasıl biliyor musun? Arkadaşlar Poyraz'a öğreteyim. Siz de bilmiyorsanız, aldıysanız ha. Şöyle bunu büküyoruz. Burası çok küçük çünkü deliğe. Büktüğümüzde burası biraz genişliyor. Buraya adamın sokma yerini sokuyoruz.
Sandman.
Spiderman Hatice.
<laughs> Büyüyebiliyor ki bu.
Bant. Arkadaşlar.
Göremez ki, göremez ki, küçüldüm ki.
Dur Poyraz. Poyraz. Nasıl küçülüyorsun?
Küçülebiliyorum ki.
Arkadaşlar size şu pakette bir şey göstereceğim. Burada Anna ile Elsa var. Ama bakın.
Çok, çok nadir.
Bunu dışında Anna ile Elsa yok.
Evet.
Yok yani kardeşim. Yok arkadaşlar. Evet yok.
Artık bu benim.
Bu da benim. Zaten bizim Poyraz.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Aa, Hello Kitty'yi nasıl yaptın sen kahverengi?
Arkadaşlar bu benim şeylerime taktı da bir dakika. Size de göstereyim. Belki de görmüşsünüzdür herhangi videolarımdan. Yeni düzenledim. Göklerde kartal. Bu da böyle şeyler işte.
Ben de diziler çok beğendim. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Hepinize yeniden görüşmek üzere. Hepinize görüşmek üzere. Evet, Spider-Man'imiz videoya veda etsin.
Dur ben de atacağım. Beni bekle.
Atacağım.
Beni bekler misin Spider?
Bekliyorum.